Gece saati ne yapıyorsun Yasin? Hı? Manyak mısın oğlum sen?
Evet hocam, manyağız biz. Niye getirdin sen beni buraya?
Allah cezanı vermesin. Kuyu mu yapmışsın?
Hocam beni niye buraya getirdin sen? Hocam bana niye sigorta yapmıyorsun?
Oğlum bir yüzünü göreyim bakayım. Sen kimsin? Kime sigorta yapacağımı bileyim lan.
Hocam kaldırma dedin ya.
Yüzünü bir görem ama ya.
Olmaz hocam.
Vay manyak herif vay.
Hayır, kimse bu delinin kim olduğunu öğrenmesin hocam. Yapma gözünü seveyim.
Oğlum bir tane akıllıyla zaten işim olmuyor benim de. Şöyle yavaş yavaş geriye gitmek suretiyle gecenin köründe. Gecenin köründe devam eden çalışmalarımız, kuyunun çevresi tamamen tuğla ile örüldü. Dış sıvası yapıldı ve kuyumuzun son durumu görüldüğü gibi bu şekilde yapıldı.